Bugün Minecraft ama arkadaşlar Java modunda oynuyoruz arkadaşlar. Mesela Java modunu hemen size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün Minecraft Java modunu oynayacağız. Hayatınızda ilk defa Java modunda oynuyoruz. Olacaksınız. Bakın arkadaşlar şöyle bir Java. Arkadaşlar bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın. Minecraft tarzda videoların gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar artık YouTube'umuzun adı Muhteşem Rap Savaşları. Yeni video da çektik. Muhteşem Rap Savaşları. Bunlar güzeldi. Keyifle izlemişti. İnşallah keyifle izlediniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oynaya tıklıyoruz. Ve dünyamıza gidiyoruz. Arkadaşlar size modunu vereceğim. Ama açıklama değil arkadaşlar. Açıklamadan hep istemiyorsunuz. Siz açıklamadan isterseniz ama ben açıklama vermek istemem. Açıklamayı bilmem ki nasıl koyacağım. Koymayı bilsem koyarım arkadaşlar da. Hemen size göstereceğim. Arkadaşlar hemen dünyamıza gidiyoruz ve keyfinizi çıkarıyoruz. Acaba Survivor mı oynasam? Doğru. Bir dünyadan çıkacağım. Bir girilsin. Arkadaşlar bu şey de çıkmasın artık. Şunlara bakın. Uçayım. Şimdi uçuyorum. Ama uçamıyorum. Bekle. Heh. Arkadaşlar. Hemen bakın. İşte bu yeşil şey. Bakın arkadaşlar. İşte oyunun güzeli. Çıkmak isterseniz arkadaşlar şuna tıklayacaksınız. Bakın burada çarpı var. Şöyle çarpıya tıklayın. Çıkarsınız. Şimdi bu dünyadan çıkacağız. İşte buna tıklıyorsunuz. Dünyadan çıkacaksınız yani. Yani böyle güzelleştirmeler yapmışlar. Yani ben böyle güzel şeyler yapmışlar oyuna. Hem dünya oluştur. Şimdi hayatta kalma. Şimdi hayatta kalma kalsın. Şu an daha fazla seçenek. Ben direkt oluştur diyorum arkadaşlar. Çünkü böyle daha güzel olacak. Oh yeah. Dünya oluşturuyor, arazi oluşturuluyor. Şimdi arkadaşlar size modu göstereceğim ama sakın sakın göstermeyeceğim demeyin. İnanmıyorsunuz. Mod olmazsa arkadaşlar ben size olmazsa ben size söyleyeyim. Arkadaşlar ama sadece şu sürümde olmuyor. 1.4.6. Arkadaşlar bu sürümde olmaz. Buradan bu sürümde oynarsanız sakın açmayın. Ya bakın Survivor. Yani Survivor. Envanterim.
Yani Survivor. O kadar da berbat değil. Bakın arkadaşlar, bilgisayar kullanma şeyini böyle bir şey geldi. Bilgisayar gibi oynamak için. Bilgisayarda sanal mı yapmışlar. Elle elde sağlık. Bu modu kim yaptı arkadaşlar? Adamdır. Arkadaşlar ilk olarak gene böyle normal odun kıracağız oyunda. Yani normal odun kırıyoruz ilk başta oyunda. Oyunda ilk başta odun kırmadık arkadaşlar. Bunu öğrenin. Odun olmasaydı Minecraft'ta ağaç da olmaz aslında. Olurdu da başka blok, başka şeylerden olurdu odun. Doğru. Bana 6 istiyorum. 6 odun yeter. Ve bir tane köy. Uye bak koyun. Koyun senin etini istiyorum. Yaramaz koyun. Etini alır. Sizinkini de alayım. Hop. Oo ye, yemeğimizi de yapıyoruz. Bak sonunda yatak da yapabileceğiz lan. Oha şansa bak. Envanteri aç. Lan şöyle odunu koyalım. Alalım. Bir tane crafting table. Bir tane çubuk. İki tane. Bu kadar çubuk. Çık. Koy. Aç. Ve arkadaşlar bir tane yatak. Ha yani oyunda ilk yatağı yaptım direkt. Bak gördünüz mü? Bir tane balta lazım olacak. Şurada üzgünüm. Bir şeyler oluyor. Şunu al. İşte böyle yani böyle bir mod yükledim aslında. Bu mod çok güzel olduğu için yükledim aslında. Sakın berbat sanmayın. Oh lan. Her şeyimizi yaptık. Şu kılıcı al. Bakayım domuza vurunca ne olacak? Domuz sana vuracağım. Bekle bakayım bir şey çıkacak mı? Şurada bir saniye. Şimdi modu geçiyoruz. Aa, şuraya bakın modu. Bakın şunu gireceksiniz. Şunu yükleyeceksiniz. Şurada aynı şey yazıyor. Sizde de çıkar. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Şurada şunu çekin. Şurada. Sizde aslında böyle çıkacak. Şurada bak şuna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ki yani bir arkadaşlar Java'yı yazdım. Ve böyle gidiyorsunuz arkadaşlar biraz. Arkadaşlar biraz gitmeniz lazım. Aha çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şunu indireceksiniz. Şuna tıklayıp yani indireceksiniz. Hadi bay bay.